Selamlar dostlar, Ruby Lucifer'ın ikinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bir önceki videoya gelen yorumlar, izlenmeler ve aboneler için öncelikle hepinize çok teşekkür ederim. Bu kadar izleneceğimi düşünmüyordum. İstikrarlı bir şekilde bu seriye devam etmeyi düşünüyorum. Yani elimden ne gelirse vakit kaldıkça. Bugün önceki videoda dizmiş olduğumuz hesabımızın artık ekmeğini, farmını yeme vakti. Gördüğünüz gibi birinci köydeyiz. Birinci köyün metinlerini kesmeyi düşünüyorum. Yaklaşık 150-200 tane metin keseceğiz. Lafı da daha fazla uzatmadan hemen farmımıza geçelim. Evet dostlarım, ilk metnimizi kesmek için geldik. Hem de iki tane metin var. Burada bir tane dövüş metni var. Burada bir tane savaş metni gördüm. Şu anda kırmızı kurtluğumuzu 378'e açıyoruz. Tabii ki de üstümüzde herhangi zekalı bir item yok ve ayrıca SP'miz de full değil. Şöyle kırmızı kurtluğumuzu yakalım. Bineğimize binelim. Simyamız da açık. Hasarımıza bakalım. 4K, 4.5K gayet güzel hasar. Metin direkt eridi. Eldivenim olmasına rağmen beceri kitabı atmadı. Yani burada site eldivenim var ama garip, levelim de yetiyor aslında. Neyse, sağlık olsun. Hemen diğer metnimize geçelim. Şöyle vuralım. Gördüğünüz gibi 4.5K vuruyoruz kritikte. Bayağı güzel bir hasar bu arada. Kırmızı kurt ruhu çok güzel abi. Şu an 13-13 M ediyor. Bu arada tüm beceri kitaplarını göstermeyeceğim dostlar. Buradaki envanterler dolana kadar bakmayı ben de düşünmüyorum ama bu dövüş metninden niye beceri kitabı atmıyor? Şöyle bir tane siyah metin buldum. Hemen buna girişelim. Benim bildiğim 15 level'e kadar arada fark olduğu zaman metinden beceri kitabı atıyordu. Bu arada taşları toplayacağız. Bunların tanesi şu an 400k. Şu beceri kitabını alalım. Karanlık taş. Bir savaş metni daha gidiyor. Şöyle vuralım. Beceri kitabımızı alalım. Büyü çözümü güzel. Lütfen artık bana bir beceri kitabı ver, yoksa mevzu çıkacağız. Bu arada az önce kestiğimiz metinden müzevi tavsiyesi kazandık. Çok güzel. Sonunda beceri kitabı attı. Bakalım hemen. Alev vuruş olsun. Bir savaş metni daha bulduk. Bu metinden sonra hızlı hızlı kesmeyi düşünüyorum. Buraları müzikle hızlandıracağımı düşünüyorum. Ondan sonrasında envanterlerde oldukça sizlere gösteririm. Hemen savaş metnine girişelim. Eridi tabii ki de hemen. Müzevi tavsiyesi 2 oldu. Yani çok güzel müzevi atıyor bu arada. Arkadaşlar gezerken şöyle bir lanet metni, ölüm metni ve savaş metni buldum. Yani kesebilir miyim, dayanabilir miyim hiç zannetmiyorum ama bir deneyeceğiz. Şöyle vurmaya başlayalım. 4K vuruyoruz aslında. Güzel bir hasar vuruyoruz ama umarım dayanabiliriz. Vallahi çatır çutur da kesebiliyoruz arkadaşlar metni. Hiçbir sıkıntı olmuyor. Büyük ihtimal slotları önceden kesmişler. Çok fazla zorlanmadık. Evet, ilk metnimiz <laughs> kesildi. Hayırlı uğurlu olsun. Bir de bir ölüm metninin tadına bakalım. Bunda ölebiliriz. Zorlanabileceğimizi düşünüyorum. Hiçbir sıkıntı olmadan katır çutur katır çutur kesiyoruz dostlar. Çok iyi. Şöyle diğer metnimiz de kesildi. Şu savaş metnini de keselim. Adettendir. Ayıp olmasın kendisine. Yere çok güzel eşyalar düştü. Bunların hepsini toplayıp satıcıya satmak istiyorum. Tüm eşyaları satmak için satıcıya geldim. Normalde seviyem yetse bunları enerji parçası yapardım. Yani az paralar etmiyorlar dostlar. Bunlar güzel paralar. Şöyle 838k paramız var. Bakalım satalım hepsini. Yaklaşık bir 250k geldi. Hiç fena değil.
Evet dostlarım, toplamda 125 tane metnin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Şimdi birlikte beraber beceri kitaplarımıza bakacağız ama öncelikle piyasa bilgilendirmesi yapayım sizlere. Savaşçı karakterinin hava kılıcı BK'ları şu anda para ediyor. Bizim sunucuda şu anda bu beceri kitapları 15 lira 17,5 M arası değişiyor. Sura'ya geldiğimde keskinlik BK'sı şu anda 13M ile 15M arası değişiyor diye biliyorum.
Ninja beceri kitapları maalesef şu anda para etmiyor. Eskiden Zehirli Bulut, Suikast gibi bu skill'ler işe yararken para ediyordu. Şaman'a geldiğimizde ejderha yardımları 13 ila 15M, diğer kükreme, şimşek atma, çağırma gibi beceri kitapları 5M ile 7M arası değişiyor. Lycan'da ise kırmızı kurtluğu 13 ila 15M arasında, çivit kurtluğu ise 3M ile 5M arasında gidip geliyor. Şimdi hep birlikte teker teker beceri kitaplarımıza bakalım. Şöyle ilk sırayı açıyorum. İlk sırada bir tane kırmızı kurtluğu BK'mız var. Ejderha yardım BK'mız var. Bir kırmızı kurt BK'mız daha var. Buralarda bakalım bir şeyler var mı? Kırmızı kurtlu var, gayet güzel. Hava kılıcımız var, çok iyi. Bir tane daha hava kılıcı var, çok güzel. Bir tane daha. Evet, ilk envanter gayet şanslı geçti. Umarım diğer envanterlere de aynı şeyi söyleyebiliriz. Yani her sırada ortalama iki sırada bir iyi para edecek beceri kitapları elde etmişiz. Geldik ikinci envantere. Kutsamamız var. 3-4M ediyor şu anlık. Kırmızı kurtluğumuz var. Güzel ejderha yardımımız var. Çok güzel. Bu sırada şimşek atmamız var. Güzel 5M ediyor. Ejderha yardımımız var. Devam ediyoruz. Şimşek çağırmamız var. Ejderha yardımımız var. Gayet güzel gidiyoruz. Kırmızı kurtluğu geldi. Ejderha yardımı kutsama geldi. Kurt ruhu geldi. Şöyle alttan bakalım. Büyülü keskinlik var. Çok güzel. Kırmızı kurtlu şimşek çağırma güzel. Çağırma bir tane daha gelmiş. Bir tane daha hava kılıcı gelmiş. Gayet güzel. Üçüncü envantere geçelim. Üçüncü envantere de alttan başlayacağım. Şöyle alt sırada bir şey var mı? Burada yok. Burada var mı? Burada yok maalesef. Burada var mı? Kötüleşmeye başladık birazcık. Şöyle hemen üstten devam ediyorum. Şimşek çağırma gelmiş. Güzel. Kırmızı kurtlu var bir tane daha. Bu da daha gayet güzel. Hava kılıcı tekrar geldi. Şimşek çağırma. Üç önlü ejderha yardımı. Pençe çok para etmiyor. 2-3 M ediyor ama bunları da pazara koyarız. Sorun yok. Şöyle bu kadar. Arka kısma geldiğimizde taşlarımız var. Tabii ki de birinci köyde taş atan metin sayısı bir tane var. Hırs metinden taş atıyor diye biliyorum. Ya da siyah metin de olabilir. Bu metinleri keserken de toplamda 17 tane taş elde etmişiz. Bunlar 300K'dan toplamda 5M 100K yapıyor. Güzel para. Ayrıca etkinliğin son bir saatine katılabilmiştim ama 5 tane müzevi tavsiyesi elde ettik. Bu da 50M'den 2,5 won yapıyor. Gayet güzel. Dostlar, beceri kitaplarını tekrardan toplu bir hale getirdim ve hasılat hesaplamasını yaptım. Şimdi ekranda gördüğünüz gibi toplamda biz çok ufak bir metin farmından burada 7 won kadar bir para kastık. Tabii ki de müzevi etkinliğini daha erken yakalasaydık, haberimiz olsaydı benim hatam, bakmamıştım ama yeni uyandığım için direkt girip farma başladım. Bir dahaki müzevi etkinliğine daha sıkı katılmayı düşünüyorum. Büyük ihtimal ona da ikinci köyde katılırız diye düşünüyorum. Hesabın gelişimine göre bağlı tabii bu ama. Hesabın hasarı yüksek olduğu için ve metin yerlerini de bildiğim için aslında burayı kasmak çok fazla vaktimi almadı. Ama genel olarak da yine beceri kitapları konusunda şanslıyız. Yani 130 tane metinden, 125 tane metinden bu kadar BK gayet iyi. Diğer beceri kitaplarını hesaba aktardım. Onları da pazara kuracağız. Birazcık biriktirmek istiyorum onları. Yani belirli karakterin belirli kitapları para ediyor. Doğrudur. Ama şu anlık envanterimde sadece gerçekten para eden kitaplar var. Diğerlerinin satılması birazcık bekleyecek maalesef. Metin Farm'ın faslını geçtiğimize göre artık karakterimizin levelini ilerletmek istiyorum. 25. seviyeye gelmek istiyorum minimum.
O yüzden vakit kaybetmeden kasılmaya geçelim. Evet dostlarım, ikinci köye kasılmaya geldik. Bizim bayrak malum kain event olduğu için aşırı derecede kalabalık. Ben de Bakra'da daha iyi yer bulabileceğimi düşündüğüm için Bakra'ya geldim. Keza öyle oldu. Av görevimizi de tamamladık. Hemen alalım, level atlayacağız. Çok güzel. Ben görevleri yaparak ilerliyorum arkadaşlar. Av görevleri olsun, yan görevler olsun. Bunların hepsini yapıyorum. Bunları yapmaktan ben gayet keyif alıyorum. Tabii göstermek istemiyorum sıkıcı olmasın diye. Evet, 21. seviye görevimizi tercih edelim. Korkak Bay Yeminli Okçu az önce yaptığımız görevin aynısı. Bunu kabul edelim. Evet dostlarım, son iki tane görevimiz kaldı. Bunları tamamlayınca göreve tıkladığımızda seviye alacağız. Bu arada hesabı ben her yerde kasmayı biliyorum. Örümceğe de götürebilirim, başka yerde götürebilirim. Yani şu an bu hesap her yerde dayanabilir. Çok hızlı XP de kasabilirim ama oyunun beni yönlendirmesi hoşuma gidiyor. Görevleri yaparak işte oyun seni nereye itiyorsa orada olmak daha mantıklı bence. Çünkü bana göre her seviyenin ayrı bir tadı var. Yani şu an burada beyaz yeminli okçu kasmak da, kesmek de güzel. İşte moralsizlerle kasılmak da güzel. Bu arada av görevimiz de tamamlandı. Şöyle tıkladığımız zaman seviye aldık. Çok güzel. 5 tane de mor iksir verdi. Bereket versin. Bu arada yerdeki ben eşyaları da topluyorum. Yani bunlar artı basma. İllaki bir gün ihtiyacımız olacak bunlara. Birlikte diğer seviye görevimizi şey yapalım. Hemen korkak Bay Yeminli Komutan. Tabii bunu hemen alalım. Devam edelim. Evet arkadaşlar, aldığımız görevin yapım yeri burası. Tabii ki de burada çok fazla kainci var ama yapacak bir şey yok. Şöyle korkak komutanı burada öldüreceğiz. Son bir tane kaldı. Bir tane daha bulursak hemen bu görev de bitiyor. Evet, komutanımızı da bulduk. Şöyle vuralım. Çok güzel. Seviye alacağız şimdi. %15 eksi veriyor çünkü. Çok güzel. 23 el olduk. Bir de altın bezeli ayakkabı kazandık. Bir de gardiyandan almış olduğumuz hasta kardeşler görevimiz vardı. Bunun için bir tane Mijunk öldürmemiz lazım. Bunu da hemen öldürdük. Evet, görevimizi alalım. Gardiyana dönelim hemen. Evet, gardiyana geldik. Hemen görevimizi teslim edelim. 122.000 tecrübe puanı, gümüş bilezik ve 20k kazandık. Güzel. Şimdi diğer bir av görevi için tekrardan geldim. Kötü siyah fırtına asker öldüreceğiz. Evet, son bir tane kötü siyah fırtına askerimiz kaldı. Bunu da kestiğimizde seviye alacağız. Hemen şöyle şunları keselim, görevimizi tıklayalım ve 24 level olduk. Yeşim taşı kolye aldık. Bu iyi bir şey. Çeliklik veriyor. Bayağı güzel Lycan için. Diğer görev için siyah rüzgar delisi seçeceğim. 80 tane biraz fazla ama ancak asılır zaten. Evet, son siyah rüzgar delimizi keseceğiz ve vahşi deli var. Şöyle ikisini bir keseyim. Evet, görevimiz tamamlandı. Buna da bir şey atmadı maalesef. Şöyle seviye alacağız. Tıklayalım. 25. seviye olduk. Çok güzel. Şimdi tabii 25. seviyenin yeri bende ayrı. At görevi geliyor. Yani at Metin 2. için her şey bizim göz bebeğimiz. Tabii ki de at almak için at madalyonu ihtiyacımız var. Pazardan almak yerine gideceğiz. Kendimize at madalyonu düşüreceğiz. Hesabın kaya maymununu çok rahat bir şekilde kesebileceğini düşünüyorum açıkçası. Maymun lorduna belki gideriz, bilmiyorum.
Şöyle bir şey de var. Bizim petimiz de yok dostlar. O yüzden maymun yumurtasına da ihtiyacımız var. Yani birazcık zindanda vakit geçirmek bize iyi gelecek. Evet dostlar, kaya maymun zindanının girişine geldik. Şimdi içeri giriyoruz. Evet dostlar, içeri geldik. Şöyle birazcık fazla vuruyorlar ama simyamız açık değilmiş. Simya açıksa zaten toparlarız her türlü. Şöyle içeride bir pelerin atalım. Evet, kaya maymununu gördük. Kaya maymununu tabii ki de doğruyoruz. Bitki attı. Şurayı bir temizleyeyim. Burayı CH CH kesmeyi düşünüyorum. Şu an CH3'teyim. Tüm CH'leri temizleyeceğim. Maalesef bütün CH'ler kesilmiş. Yani ben kendim düşürmediğim için maymun yumurtasını almayı tercih etmiyorum. Kendim düşürmesi daha önemli. Evet, ilk at madalyonumuzu ve sunucu savaş sanatımızı aldık. Bu sunucular güzel para ediyor. İlk at madalyonumuzu kazandık. Evet, bir tane kaya maymun bulduk burada. Bu arada madalyon sayımız 2'ye doğru yükseldi. Bir tane daha madalyon düşürebildik. Level aldık bu arada, 26 level olduk. Çok güzel. Maymun yumurtamız da düştü. İlk maymun yumurtamız hayırlı olsun. Evet, şu anda madalyon sayımız 3 tane oldu. Evet, yeterli bir madalyon sayısı ama ben bir de bir zor maymun zindanı denemek istiyorum. Burada oran birazcık düşük. Hem bir de maymun yumurtası da alamadık. Sadece bir tane alabildik. Bir zor maymun zindanına gidelim. Evet dostlar, zor maymun zindanına geldik. Yani bizi malamat edeceklermiş gibi geliyor ama hakkımızda hayırlısı olsun. Evet dostlar, içerideyiz. Yani hiper absorbe yaparsak dayanabiliriz diye düşünüyorum. Yani şu anda buraları kesebiliyoruz. Bir problem yok. Yani üstümüze geldiği sürece kesebiliyoruz ama bir tık da zorlanabiliriz. Bakalım. Yani amacımız tabii ki de burada at madalyonu kasmak ama içeriye girdiğimiz zaman kıyamet kopabilir. Evet, içeride geldik. Şu anda maymun lordu yukarıda bizi bekliyor. Ya suyu ısıttı ya da biz onun suyunu ısıttık. Bir tane madalyon düşürdük. Güzel. Slotları temizleye temizleye gidiyorum, yukarı çıkıyorum ki sonrasında bana çok fazla vurmasınlar. Şöyle yavaştan yavaştan yukarıya doğru çıkacağım. Arkadaş orada bekliyor. Evet, maymun lorduna geldik. Yani bundan bir ay önce anahtarda kapışırken şu an maymun lorduna zorlanmak aşırı hoşuma gidiyor. Ve çok güzel maymun lordunu çok rahat bir şekilde temizledik. Bir tane, iki tane at madalyonu aldık. Ruh taşı aldık. Güzel. Dostlar hemen diğer C'ye geçtik. Maymun lordunu kesmek için tüm 6 C'yi de temizlemek istiyorum. Çok güzel at madalyonu atıyor bu arada. OBS bazen hata veriyor. Çok fazla kodlama yüklenme hatası veriyor. Kusura bakmayın. Donmuş olabilir az önce ekran. Bir madalyon, bir tane maymun yumurtası aldık. Diğer C'yi arkadaş kesmiş. Sağlık olsun. Güzel. Bir tane daha yumurtayı ekledik. Şu anda kaç tane yumurtamız var? Bir tane orada düşürmüştük. Şu an toplam 3 tane yumurtamız var. 6 tane, 8 tane de madalyon olmuş. Evet, son C'mize de geldik. Bu C'de de maymun lordumuz var. Bunu da hemen keselim. Yumurta alabildik mi? Maalesef alamadık ama at madalyonu aldık. Şu anda 10 tane oldu. 11 tane yapalım, inebiliriz. Evet, son madalyonumuzu düşürdük. At görevlerini yaptıktan sonra bir ara buraya madalyon kasıp satmak için geleceğim. Madalyonlar şu an güzel para ediyor. 2M tanesi ve çok rahat düşüyor.
Köyümüze geldik. At görevimizi başlatmadan önce 3 tane yumurta düşürmüştük. Bunları açalım. 3 tane petimizi de açtık. Hepsine Börü ismini vermesini tabii ki ama Ö kullanılmıyor. Ü de öyle. Başlangıçları fena değil. Hepsi birinin üstünde başlamış. Umarım tip 5 ya da tip 6 yakalayabilir. Bu da petimiz olur. 2 olmadı maalesef. Şöyle diğerine bakalım. Bu da 1. Son petimizi de açalım şöyle. Bu da tip 4, yani bu birazcık daha iyi. Şu anlık yanımıza takılsın. Bir zararı yok tabii ki de. Daha sonrasında tekrar Lord'a gidip hem madalyon hem de yumurta düşürebiliriz. Evet, at görevimiz için at sürmek istiyorum dedik. 30 dakikada 20 yabani okçu istiyor. Bu arada artık dakika görevi yok arkadaşlar. Yani istediğiniz saatte tamamlayabilirsiniz. Görevimizi aldık, gidelim. At görevimizi tamamlamak için bir tane metin buldum. Hem ilk ikinci köy metnimizi birlikte keselim hem de içinden çıkan yabani okçuları öldürelim. Şöyle metin patlamadan slotları üzerimize çektik. Şöyle keselim bunları hemen. Şu anda 18 tane kaldı. Bunları kestiğimizde 15-14 tane kalacak. Metni de hemen patlatalım. Şöyle beceri kitabına bakalım. Beceri kitabı attı. Taş attı. Beceri kitabı neymiş? Kılıç çemberi. Olsun. Bu arada videoların bazı kısımlarında çok ufak takılmalar olabilir. Bu OBS'ten kaynaklı. En kısa sürede yeni bir video çekme programına geçmek istiyorum. Bakalım. Şöyle ikinci kıskançlık metnimizi de bulduk. Evet, metni keserken, kıskançlık metnini keserken daha doğrusu at görevimizi tamamladık. Hemen metni kesip at görevimizi teslim edelim. Dostlarım Seyis'e geldik. Şöyle yetenek sınav sonuçları diyoruz. Evet, yarın atımız hazır. 100K vererek adresimizi alacağız. Çok güzel. Evet dostlarım, bir videonun daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim öncelikle. Attığınız yorumlar, verdiğiniz destekler benim için çok kıymetli. Bu video birazcık kısa oldu biliyorum ama diğer videoda 30. seviyeye geleceğiz ve 30. seviyeye geldiğimizde birçok farklı yönlerde para kasacağız. O yüzden diğer videoya saklıyoruz tüm hakkımızı. Bu daha çok ara soğumasın diye atılmış olan bir videoydu. Diğer içerikler çok daha sağlam ve uzun olarak gelecek. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.